Herkese merhabalar. Yine muhteşem bir haftayı Deha dizisinde geride bıraktık. Sizler peki Deha dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Dizimizin hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de İskender'in vurulmasıyla birlikte ortalık iyice karışıyor. Peki arkadaşlar, Gülce'nin vurduğu İskender ölecek mi? Önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de arkadaşlar, Gülce tam bir keskin nişancı gibi, biliyorsunuz İskender de beni şuramdan vursunlar diye diye en sonunda tam da orasından vurdu. Gülce tarafından vurulan İskender'in durumu tabii ki de kritik olsa da Devran'ın yardımıyla da İskender bir şekilde kurtulacaktır. Tabii ki de Devran burada İskender'e annesi için yardımcı olacaktır. Ama dediğim gibi Gülce herhangi bir şekilde içeriye ben gireceğini düşünmüyorum. Bir yolunu bulunacaktır ve bu olay bir şekilde kapatılacaktır. Biliyorsunuz önceki bölümlerde de Ceylan tarafından vurulmuştu. Şimdi ise Gülce tarafından vurulan İskender'in durumu kritik olsa da İskender'e veda etmeyeceğiz. Merak etmeyin, İskender önümüzdeki bölümlerde kısa sürede yine ayağa kalkmayı başaracaktır. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.